Sevgili seyirciler, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yaptığı çağrı başkentte şok etkisi yaptı. Bahçeli önerisinde bütün faaliyetler durdurulsun diyordu. İşte o açıklamaya meclisten tepkiler yükseldi. Ayrıntıları Uğur Telli anlatacak bize. Uğur Bey, açıklamayı kim nasıl karşıladı?
Kemal Bey, tabii tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de tepkiyle karşılandı bu tuhaf çağrı. Tuhaf çağrı diyoruz çünkü M H P lideri Bahçeli daha önce örneğine hiç rastlanmayan bir öneride bulunuyor. Tabii milletvekilleri tepkililer ama bir o kadar da şaşkınlar. Vekiller M H P yönetiminin cemaat faaliyetleri durdurulsun önerisiyle artık M H P'nin de o milliyetçi çizgiden yavaş yavaş kaydığını düşünüyorlar. Tabii iktidarın muhalefeti bütün milletvekilleri neredeyse M H P lideri Bahçeli'yi eleştiriyor. Tabii yine milletvekilleri eleştirmenin de ötesinde bu gönüllüler hareketinin bir anlamda günlük siyasi hareketlere konu olması, konu olmasına, alet edilmesine de tepki gösteriyorlar. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden M H P Genel Başkanı Bahçeli'ye yükselen o tepkiler.
Siyaset dünyası şokta. Çünkü Bahçeli bu çağrıyla Fethullah Gülen Hoca Efendi'den endişeler giderilinceye kadar cemaat faaliyetlerini durdurmasını istiyor.
Bana ilk telefonda okunduğunda inanamadım. İnanıyorum ki Sayın Bahçeli kendi arkasına dönüp baksa, kendi parti camiası bile yapmış olduğu bu açıklamaların arkasında durmayacak. Türk insanı bu beyanları önemsemeyecektir, ciddiye almayacaktır. Dolayısıyla unutulmaya mahkum bir taleptir. Dolayısıyla unutulmaya mahkum bir taleptir.
Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yönelik tuhaf açıklamalarına tepkiler büyüyor. Ülkücüler Bahçeli'nin sözlerinin yanlış ve maksatlı olduğunu vurguladı. Has Parti Genel Başkanı Numan Kurtulmuş ve Demokrat Parti eski Genel Başkanı Süleyman Soylu da M H P Genel Başkanı'nın sözlerini talihsiz açıklamalar olarak değerlendirdi.
Samanyolu Haber Televizyonu'nda yayınlanan Son Durum programındaki açıklamalar sadece ülkücülerden gelmedi. Has Parti Genel Başkanı Numan Kurtulmuş, Devlet Bahçeli'nin açıklamasının mantıklı tarafı yok dedi.
Bu faaliyetlerin daha fazla artırılmasını, bu faaliyetlerin daha yaygın hale getirilmesini istemek gerçekten Türkiye'de vatanseverlik görevi olarak görülmesi gerekirken, efendim bu faaliyetler kapatılsın ya da bir süre için bile olsa durdurulsun demeyi gerçekten anlamak, herhangi bir mantıklı açıklamasını yapmak mümkün değildir. Son derece talihsiz. Keşke böyle bir açıklama yapılmasaydı.
Demokrat Parti eski Genel Başkanı Süleyman Soylu, önce İsa Gök'ün ardından Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaların tesadüf olmadığını söyledi. Perde arkasında demokrasiye kastedenler var dedi.
İpe sapa gelmez e, ama bir merkezden yönetildiği apaçık olan açıklamalarda bulunuyor. Ya bunun tesadüf olduğunu bana kimse söylemesin. Türkiye yönetenleri de uyarıyorum. Bu aynen yirmi sekiz Şubat gibi evet. Ve bu aynen on iki Eylül öncesi gibi büyük bir senaryodur. Derin devlet Bütün ama bütün e, her şeyiyle beraber harekete geçmiştir.
Soylu perde arkasında seçimi etkilemek var diyor.
Bu saldırının sebebi aslında Türkiye'de mazlum insanlar ilk defa iktidara gelmektedirler. Bu ülkede halk ilk defa iktidara gelmektedirler. Cemaat dövülerek ve cemaat üzerinden başka bir algı oluşturularak Türkiye'de on iki Haziran iki bin on bir tarihinde yapılacak seçimlerde iktidarın rengini ve Türkiye'nin değişim yönünü bir şekilde etkilemeye çalışmaktadırlar.
Devlet Bahçeli'ye bir tepki de Devlet Bakanı Faruk Çelik'ten geldi. Çelik açıklamayı ferasetsizlik olarak değerlendirirken Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu, eski Genel Başkanı, bu hizmetlere destek olmayanlar bari gölge de olmasınlar dedi.
Böyle bir Türkiye olamaz. Böyle bir Türkiye devam edemez.
Türkiye M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yaptığı çağrının şokunu yaşıyor. Bahçeli'nin sözlerine tepkiler çığ gibi büyürken Devlet Bakanı Faruk Çelik sert açıklamalarda bulundu.
İnsan merkezli bir hizmeti esas alan insana ve insanlara siz görevlerinizi ve hizmetlerinizi durdurun denir mi? Hizmet insan merkezli ise teşvik edilir, desteklenir, elden ne geliyorsa o katkı sunulur.
Devlet Bakanı Faruk Çelik, bu zihniyetin dünya genelinde büyük başarılara imza atıp Türk insanını başarıyla temsil edenlere engel olamayacağını dile getirdi.
Bu, bu kadar vahim bir durumdur. Bir siyasi parti genel başkanının bu kadar hassas ve bu kadar aleni bir konuyu görememesi, böyle bir ferasetsizlik örneğini ortaya koyması doğrusu çok üzüntü verici bir durumdur.
Sevgili seyirciler, genel başkanlık yaptığı dönemde partisi tabanıyla çelişen fikirler ve kaset skandallarıyla anılır hale gelen Devlet Bahçeli Milliyet'e konuştu. Tabanına karşı partinin içine düştüğü durumu açıklayamayan Bahçeli yine okyanuslardan bahsetti. Ancak ülkücü camia ve köşe yazarları Bahçeli'nin bu durumunu köşeye sıkışmış bir siyasetçinin çırpınışları olarak yorumladı. Ekibiyle ilgili parti tabanına bir açıklama yapamayan M H P lideri Milliyet'e verdiği röportajda tüyler ürperten iftiralar attı. Bir yerde bu ülkenin en sevilen isimlerinden Fethullah Gülen Hoca Efendi ile ülkenin başbakanını terörist başı Öcalan'la aynı kefeye koymaya bile çalıştı. Hoca Efendi'nin bütün iyi niyetli açıklamalarına rağmen Bahçeli'nin bu tavrını siyasetçiler ve akademisyenler hezeyan olarak değerlendirdi.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına siyasetçiler ve akademisyenler de tepki gösterdi. Sağlık Bakanı Recep Akdağ Bahçeli'yi kınadı.
Bunu şu şehirden şiddetle kınıyorum. Daha ağır bir kelime kullanmamak için de kendimi tutuyorum.
Bu ayıp bir şey yani. Yani Devlet Bahçeli'yi de biz hep ağır bir siyasetçi olarak biliyoruz. Ama konuştukça onun da zemininde, onun da şuur altında e, sıkıntıların olduğu ortaya çıkıyor. Az konuşurdu ve biz bunları görmezdik. Konuştukça bunlar ortaya çıkıyor.
Benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Akdağ Bahçeli'ye seslendi. İspatlayamayacağın, altında kalacağın şekilde konuşma dedi.
İnsan biraz da mantığını kullanır. Hayatı millete, hatta insanlığa hizmetle geçmiş bir büyük zat için böyle bir şeyleri düşünmek, böyle bir suçlamada bulunmak son derece çirkin. Onun için bu şehirde değerli hemşerimize yapılan bu saldırı diyeceğim artık, bu haksız saldırıyı da şiddetle kınıyorum. Türk siyaset tarihine kara bir leke olarak geçmiştir.